Pan American announces the arrival of flight one two one from Istanbul via London taxi.
Los Angeles Milletler Arası Havaalanı'na her gün inmekte olan yüzlerce uçak arasında yüz yirmi bir sefer numaralı bu hava devinin de bulunmasında yadırganacak bir şey yoktu. Fakat uçak yolcularından üçü için bu yolculuk, normal vazifeleri yanında yepyeni bir görevin başlangıcını teşkil ediyordu. Türk Hava Kuvvetleri'nden Binbaşı Adnan Çokgör, Yüzbaşı Tulga Çeltek ve Amerikan Hava Kuvvetleri'nden Binbaşı Harvey Weaver, yeni F beş süpersonik avcı uçaklarından bir grubu on beş bin kilometrelik bir mesafe aşarak Türkiye'ye getirecekler ve Türk havacılık tarihine böyle bir seferin öncüleri olarak yeni bir sayfa ilave edeceklerdi. bin dokuz yüz altmış beşte Birleşik Amerika Hükümeti tarafından Türkiye'ye devredilen yirmi bir F beş uçağında geniş tecrübe sahibi olan bu pilotlar için F beşlerin yapılmakta olduğu Northrop Norair fabrikalarını ziyaret, yeni uçakları daha yakından tanıma fırsatı olmuştur. Sesten üstün bir hıza sahip, çift motorlu ve benzerlerinden daha az bakıma ihtiyaç gösteren F beş taktik avcı uçakları halen NATO'nun altı üyesi tarafından kullanılmaktadır. Türkiye, Norveç, Kanada, Yunanistan, Hollanda ve Birleşik Amerika. Kaliforniya McClellan Hava Kuvvetleri üssünde bu yeni uçaklar bizzat pilotları tarafından son bir kontrolden daha geçiriliyor. Tecrübeli elemanlar tarafından yönetilen briefingler, pilotların kat edecekleri Kuzey Kutbu rotası, uzun mesafe seyri seferi, muhtemel fena hava şartları gibi konularda bilgilerini yenilemelerine fırsat veriyor. Bir kaza vukuunda Kuzey Atlantik'in soğuk sularına karşı mücadele süresini uzatan özel tulumlar, teçhizatın bir parçasını teşkil ediyor. yirmi üç Kasım sabahı, son hazırlıklar da tamamlanıyor. Varış noktası Türkiye.
McClellan Tower, this is flight one two two, request taxi and takeoff instructions, please. Taxi runway five. Five flight one two two, you are cleared for takeoff.
Yüksek Uçuş Harekatı adı verilen yirmi saatlik bu uzun sefere katılan yirmi bir uçak, otuz bin kadem yükseklikten Birleşik Amerika, Kanada, İzlanda, Atlas Okyanusu, İngiltere, İtalya rotasını takip ediyor. Ve nihayet vatan.
Bir iki iki Bandırma, in, Bandırma'da iniş üç altı olacak. Rüzgar üç yüz altmış dereceden.
Bandırma Hava Üssü'nde yapılan merasimde Genelkurmay Başkanı Orgeneral Cemal Tural, Hava Kuvvetleri Kumandanı Orgeneral İrfan Tansel ve Amerikan Büyükelçisi Parker T. Hart, Türk Hava Kuvvetleri'nin bu müstesna başarısının önemini belirtiyorlar.
Arasında daha çok personel, fikir ve karşılıklı anlayış teatesi olacaktır. Kuzey Atlantik İttifakı Teşkilatı üyeleri olarak aramızdaki işbirliği ve NATO'nun gittikçe küçülen bu dünya üzerindeki öneminin anlaşılması devam edecektir.
Sayın Büyükelçi, Sayın Genelkurmay Başkanımız, arkadaşlar. Bugün Türk Hava Kuvvetleri'nin tarihine ona yakışan bir daha ilave eden pilotlarımızın başarısını kutlamak için burada toplanmış bulunuyoruz. Bu olay ileri teknik, yüksek eğitim standardı ve Türk-Amerikan işbirliğine en güzel bir örnek teşkil edecek mahiyettedir.
Bugün Türk toprakları üzerinde uzun zamandan beri kurulmuş bir dostluğun yeni bir başarısını kutluyoruz. Bu yeni başarı idealimiz olan sulhe hizmetin bir parçasını teşkil ediyor.
Türk havacılık tarihine şanlı bir sayfa daha ilave eden kahramanlar şerefine tertiplenen bu tören, aynı zamanda tecrübeli pilotların silah arkadaşlarını en az kendileri kadar yetiştirecekleri bir devrenin başlangıcını teşkil etmekteydi.
Basmış olduğu yakıt merkez depo içerisinde dörtlü kola gelir ve bu dörtlü koldan ikisi dahili sistem için ve diğer ikisi de harici sistem için ayrılır. Kanopiler kapanınca ana borda levhası sağ üst tarafında bulunan kanopi ikaz lambası sönerek pilota kanopinin kilitli olduğunu ikaz etti.
Start butonuna basıldıktan itibaren ateşleme otuz saniye müddetle devam eder. Ateşleme sistemi şemada gördüğünüz şekilde yirmi sekiz volt daimi cereyanla çalışır. Daimi cereyan batarya
İniş takım kolunu yukarı alınca önce kapaklar açılır, sonra iniş takımları içeri girer ve kapaklar tekrar kapanır.
Son yaklaşma bacağındayız. İnişe hazırız. İniş takımları aşağıda. Evet. İki derece sağa tasiyat verin. Çok güzel. Pist başındayız. İnişe serbestsiniz. Fevkalade muvaffakiyetli bir iniş. Çok güzel. Tamam.
Kaptanzade Ali Rıza Bey'in bir şarkısı. Eğilmez başın gibi gökler bulutlu efendim.
Mecbur kalmadıkça talimatları tekrar etmeyiniz. Şu anda meydan güneyi.
İster talim alarmı, ister mutad uçuşta olsun, yirminci asrın uçağı başındaki Türk pilotu yarım asır önce Marmara rekoru ve İstanbul-Kahire seferi ile milletler arası havacılık dünyasında haklı bir üne sahip olan atalarının izinden giderken, deniz ve kara kuvvetlerindeki diğer silah arkadaşları ile sulhun korunması için yorulmaz bir çaba göstermekte ve Türk milletinin hür milletler topluluğunda eşit haklara sahip bir üye olarak prestijinin idamesinde önemli bir rol oynamaktadır.